Gidiyorum anneciğim.
Kızım yolda sakın oyalanma, yabancılarla konuşma. Tavşan yolundan başka bir yola sakın sapma. Büyükannenin yemeklerini bir an önce ulaştır.
Tamam anne. Görüşürüz. La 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 la. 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 Aa, burada ne kadar güzel çiçekler var. Ayrıca çok da güzel kokuyorlar. Ah, bunu bence büyük anneme götürmem lazım. Ah, burada da varmış. Çok güzel kokuyorlar. Aa, ah, burada da varmış. Oh, mis gibi kokuyor. Bunu da götüreyim. Yeterli.
Ay, Ağzıma layık bir yemek. Ay.
Aa, o ses de ne?
Merhaba küçük kız. Yoksa yolunu mu kaybettin? Büyük annene mi gidiyorsun sen?
Büyük anneme gidiyorum ama çok geç kaldım.
Sana kestirme bir yol göstereyim. Şu patika yoldan gidersen büyük annene çok çabuk varabilirsin.
Ama annem bana tavşan yolundan ayrılma dedi.
Ama çok geç kalmadın mı? Çok çabuk bir yol orası.
Neyse.
Çabucak varırsın.
Tamam, neyse. Gidiyorum.
Ay, her yanlarım ağrıyor. Ay, karnım da çok acıktı. Torunum, kırmızı başlıklı kız çok geç kaldı. Nerede ya kaldın yavrum? Çok acıktım. Hah, neyse geldi. Yavrum kapı açık gir içeri gir. Bekliyorum seni.
Gir içeri yavrum kapı açık.
Ah, büyük anne, özür dilerim. Geç kaldım.
Hoş geldin yavrum.
Sana, sana çiçek topladım. Senin sesine ne oldu?
Birazcık grip oldu. Ay, hoş geldin.
Büyük anne, senin gözlerin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi görebilmek için yavrum.
Büyük anne, senin kulakların niye bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için yavrum.
Senin dişlerin neden büyük bu kadar?
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Ah, neyse ki hain kurtun elinden kurtulduk büyük annem ve ben. Kahraman avcı sayesinde. Annemin sözünü dinleseydim hiç başıma gelmezdi bunlar. Neyse, siz annenizin sözünü dinleyin. Görüşürüz.